İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hani bu haber alamadığımız, sessiz kalan, aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler var ya. Onlar sessizliğini bozacak mı? Bu durumu düzeltecekler mi? Neden sessiz kalmışlar? Sizi özlemişler mi? Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Ve videolarımı sadece ve sadece siz takipçilerim için konuluyorum. Bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Kelimeleri toparlıyorum. Artık bugün beni hoş görün. Bu kişiler neden sessiz? Çünkü takip ediyorlar. Sizi yakın markajdan takip ediyorlar. Bence sizin üzerinizde strateji uyguluyorlar. Çünkü o kadar çok duyguları yoğun ki bu sıralar. Aranızdaki geçen anlaşmazlıkla ilgili de bayağı bir düşünce, karamsarlık içerisindeler. Fakat adım adım da peşinizde olduğunu söylüyor kartlarım. Siz birbirinizi engellediniz mi? Bence engelli bir durum gözüküyor. Hani sözle de engellemiş olabilirsiniz. Sosyal medyadan da engellemiş olabilirsiniz ama her ne kadar engellemiş olursanız olun, kestirip atmış olursanız olun, bu kişi sizin peşinizde adım adım sizi takip ediyor. Ve bir fırsatını bulur bulmaz dışarıda, köşede, orada, burada sizi yakalayıp sizinle bir görüşme yapacak bu kişi. Evet, çok sinsi. Ha, şimdi arkadaşlar bir de bu kişilerde aşırı derecede bir kıskançlık enerjisi belirmiş. Sinsi, sessiz ama egoyla karışık kıskançlık enerjisinden bahsediyor. Size duyguları çok net ama aynı zamanda da çok kıskanıyor. Fakat kıskançlıkla ilgili eyleme geçiyor mu? Hani size kıskançlık tripleri atacak mı? Hayır, atmayacak. Bunu kendi içinde yaşıyor bu kişiler. Gayet olgun bir karakter olduğu için arka yollardan takip ederek sizin ne bileyim başka şeyler çevirdiğinizi mi düşünüyor? Hayatınıza başkasını aldığınızı mı düşünüyor? Burada çok duyguları yoğun olan birisi var. Aklınızdaki kişi var. Ve burada da aşırı derecede ben kıskançlık aldım.
Hatta sizin saman altından su yürüttüğünüzü bile düşünüyor olabilir bu. Bir güvensizlik teması aldım burada. O yüzden sessiz. Bu zaten siz uzaklaştı, bıraktı deseniz de bırakmamış. Bu takip ediyor sizi mutlaka. Ha, size zamanında yapmış olduğu haksızlıklar her neyse, aldatma, aldatılma, arka yollardan iş çevirme, yalan söyleme gibi durumlar yüzünden aranız açılmış. İlahi adalet de şimdi onun zihnine sizi oturtmuş, kalbine, zihnine, kıskansın dursun uzaktan. Vallahi hoşuma gitti. Evet ya. Geliyor arkadaşlar. Bu kıskançlıkla beraber gelecek. Sizinle bir görüşme yapacak. Bitti dediği de bir olay var. Yıkım var. Hani sizin ona dönmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Ama sizi de dünyasında isteyen, hayatında isteyen, size bir nevi kızgın olan, bir taraftan da duyguları yoğun olan bir kişi. <laughs> Bu kart nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İlahiden gelen kılıçlar. <laughs> Ve adalet kartını da verdiği için burada <laughs> ilahi adalet <laughs> tecelli ediyor. Bu keskin, yani gizli gizli arka yollardan sizi takip etsin dursun. Size yapmış olduğu haksızlığın aynısını yaşıyor bu kişiler. Ama dayanamayacak. Birli bir vade eylem. Bir şeyler şok etmiş onu. Sizinle ilgili almış olduğu bir haber olabilir. Sizin bir paylaşımınız <laughs> olabilir. Ne bileyim birisinden sizinle ilgili bir duyum almış olabilir. Ya da siz öyle bir izlenim bırakmış olabilirsiniz kıskansın diye. Ama bu o duygularla, kıskançlıkla harekete geçiyor. Ve sizi kaybetmemek için mücadele edecek arkadaşlar. Bakalım. Sen benim kolektifime ne söyleyeceksin? Söylemek istersin demeyeceğim. Ne söyleyecek? Nasıl bir kelime telaffuz edecek size? Neden günah keçisi ben oluyorum? İlişkide yaşanan çatışmalarda neden bütün sorun bende oluyor? Bence kendini sorgula. O da size atıyor suçu. Siz suçlusunuz anlamında.
Korkak ve sinsi bir karakter kaçsa da geri gelecektir. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır. Ben sabahtan bu yana ne diyorum arkadaşlar? Kartları açtığımdan bu yana. Sizi bırakmamış, enerji kesilmemiş, sürekli takip etmiş, kıskançlıktan çıldıran birisi var burada. İşte dönüp dolaşıp tekrar kürkçü dükkanına geriye gelecek bu tilki. Aha, iki kart verdi. Bütün engelleri aşıp sana geleceğim. Umursamaz gibi görünüyorum, farkındayım. Sana olan duygularımı göstereceğim. Sen benim güneşimsin. Aa, bak. Bak şimdi aşkını itiraf eden birisi olacak bizim karşımızda. Bazı şeylerin farkındasın. Buna rağmen bir şey yapmayıp olduğun yerde eli kolu bağlı bir şekilde bekliyorsun. Kendin için doğru olanı yap, karar senin. Biz kendimiz için doğru olanı yapıyoruz. Karşıdaki kişi, aklımızdaki kişi. Biz bekliyoruz. Çünkü eylem senden gelecek, bunu da biliyoruz. Sabırlı olun kolektifim. Eylem geliyor. Burada aklı karışmış, fikri karışmış birisi var. Egosuyla seni bastırmaya çalışacak. Ama her ne kadar geri çekilmiş olursa olsun senin yanında, ruhen de, kalben de, takiben de, her şekilde senin yanında görüyorum bu kişiyi. Aramızda bu kara kedinin ne işi var diyor. Aranızı bozan üçüncü kişiler olmuş ya da üçüncü durumlar ve evlilik teklifi geliyor. Benimle evlenir misin dedi. İnşallah aldım, kabul ettim bunu. Çok tutkulu ve şehvetli bir aşktı. Zamanla toksit bir ilişkiye evrildi ve bunu düzeltmemiz lazım diyen, yenilik isteyen, bu ilişkide yenilikle gelen bu kişiler zafere adım adım giderken yanımda olmak ister misin? Sen düzgünce kendini yenilemiş bir şekilde gelirsen biz seninle her yerde oluruz. Ama narsist, bencil gelirsen biz seni kabul etmeyeceğiz artık. Ve son olarak süslenmekten vazgeçmekten, kendime özen göstermekten <laughs> sana sıra gelmiyor tatlım. Biraz kendimi değiştirmek istiyorum.
Şimdi burada yine ego ile geliyor. Ama kolektifim sen bunu yere çarparsın. Emin ol, bunu bir kendine getir. Çünkü bu adım adım senin peşinde olan kişi, senden vazgeçmeyen kişi bir aşkını itiraf ediyor, bir egosuyla geri çekiliyor. Bu dersi ver ona. Birazcık soğuk yap bu hafta. Hemen kabulle geçme. Aldım, kabul ettim. Öpüyorum.